Gene kapı çalıyor. Allah'ım ya Rabbim. Kim o? Kim o? Ya. Ay, kim o? Aa!
Selam.
Aleyküm selam maskeli. Sen nerelerdesin? Çok özledim ya seni. Hiç sanmıyordum özleyeceğimi. Allah'ım, çoraplarına bak. Kırmızı.
Ne var?
Daha önce hiç sende kırmızı çorap görmemiştim.
Ama güzel.
Evet.
Aa, hoş bulduk.
Hoş geldin. Pek hoş gelmezsin ama ne?
Ah.
Ne bu?
Yo, ben bir şey duydum.
Ne duydun?
Sen falcıymışsın.
Kimden duyduysan sana yanlış söylemişler. Benim öyle bir şeylerle bir bilgim yok.
Ay.
Ne?
Bayılırım buraya. Bak bak. Yoksa bayılırım.
Bak, ben bakmayı bilmiyorum.
Bayılırım, bayılırım. Bak, bayılıyorum.
Ay, bırak şimdi sen onu. Nerelerdeydin epeydir? Maskeli.
Fal baktın mı?
Ay, bak çok benim doğru bilemem, bakamam.
Bilin bilin.
Ay, sen nereden öğrendin fallayı bakıldığını?
Düğme darladı.
Fark ettim. Nefes alamıyorum. Sen ondan bayılasın tutuyor.
Allah. Heh.
Bir de kahve içmiş de geldi.
Ne ya, sırf bunun için.
Ne? Ay, Bu ne, bu ne böyle?
Bu ne ya?
Aa! Maskeli, bu ne böyle?
Bu ne ya?
Ho, şuna bak. Görüyor musun?
Telve.
Evet, telvedekileri görüyor musun?
Islak telve.
Ah, dalga geçme.
Ben ne anlarım ya?
Ben ne anlarım?
Bak düğmelerim patlayacak şimdi.
Ay. Tamam.
Ne bu?
Maskeli.
Benim.
Bir tane kısmet görüyorum.
Kime?
Sana.
Ay.
Evet.
Bana mı?
Ay, bembeyaz elbiselerle.
Gelinlik.
Evet, sanırım, bilmiyorum. Hii, uzun simsiyah saçları var.
Deve utandım deve. Kim ki o?
Bilmiyorum ki. Ay.
Allah Allah, düşünüyorum.
Ama yüzünü göremiyorum nedense maskeli.
Duvaktandır duvaktan.
Öyle mi diyorsun?
He.
Ama güzeldir herhalde.
İnşallah.
Saçları güzel.
Allah.
Evet.